4, 5, 4, 2, 1.
Tamam sende de varmış.
İşte. <laughs> Sana onu diyorum işte, kutu varmış sende bayağı yani.
Sen başla doktor.
Hadi bak.
<laughs>
Üf ne yenir var ya.
Ekmek yaparsın işte, etli ekmek.
<laughs> Çekmemiz lazım kanka önce.
<laughs>
Kıyma haline getirmek lazım.
Artı 2 Bravery Pendant.
Güzel.
Okay.
Lan bir şey zannettim ha.
Ben de.
Alışık değiliz ya Moonlight'a. <laughs> Bug'a girdi.
Bugün bana 3 tane staff attı. 3 tane Timur. O stafflarda Zeynep'in çıkarttı.
Bana Spike attı az önce.
Starlight var bir de bunun yancısı.
Zeynep kaç kere döndün orayı? 3 dönmen lazım. 2 döndün.
2 mi döndüm? Eyvahlar olsun.
Aynen.
Ondan kol çıktı bana.
Aynen gol çıktı.
<laughs> Neyse demeyeceğim.
Hep çer çöp staff atıyor.
O zaman 7 mi dönmen lazım?
Mage diyor ya Zeynep şu an.
Vardı ama. O varsa dedi şeye dönersin dedi.
Okçuya da. Oha bir şey sandım.
Oha.
Elimde var var var.
Kıt.
Scream.
5M.
Elimde var. <laughs> Neyse kırdım.
Aha.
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 Kıt.
Aha.
Üst üste. Dedi bunu da yanına
Güzel.
<laughs> Bir beşem daha da ekledi.
takarsın.
Güzel.
Bir beşem daha.
Beşem mi o?
Kanka.
Ya 9-10 endirim.
Önce onu kır. Şimdi acemi şansı gelir ya kesin bir şey.
Hadi inşallah kanka. Alsın da şu çarı alak ona ya.
Rare'ın para etmiyor.
Ağrı kesici.
100K.
Yok be ya 2-3K.
100K da mı etmiyor?
Yok canım ne 100K'sı 2-3K o.
Pat pat. Gelmeyecekmiş gibi kırın kutuları.
Şart tırt.
Beklememiş.
Hadi bakalım.
Bunda şeye katılırsın ya.
Ulan bir yapıyor.
Vallahi sardık Moonlight'a ya.
Kanka katılsan 2500-3000 kişi katılıyor. Sana çıkması mucize.
Olsun.
Rıdvan. Şansına Ya bana mı geldi?
Geçmiş olsun.
Hop gönderiyorum tek kutu.
Tamam. Geçmiş olsun.
Bu da mı gol değil?
Açtım abi. Bunları önden kıralım.
Çok güzel çöplüyor bu elitler ya.
Açtım.
Evet evet.
İlker kesin birer tane kırıyor.
Bak şimdi pants.
İlker yavaş.
Royal'ı kıraydın la ilk başta.
Yavaş
Baba totemine bak bir de sürte sürte götürüyor itemi.
Totem yapıyor, totem.
Zengin ürünlerini aldı şimdi üstüne.
Nice.
Para parayı çeker hesabı yapıyor.
<laughs>
Çat.
Güzel değil mi?
Tak.
Geldi.
İyi, Imperial boş değil en azından. O ne lan?
O ne lan?
O ne lan?
Bu ne?
Görmüştüm onu pazarda.
Parayı mı
Bloodstone.
Çöpe benziyor.
Allah Allah.
Var ya, var var.
20
500 5
Adam kutuyu bıraktı, fiyata bak.
Oo, Evet.
Oo, 1.5 GB. Adam kıtladı.
Oo.
Ne işe yarıyor ki lan bu?
İyiymiş aynen.
Ben de mi?
Yapıştır gelsin.
Heh, gördüm.
Aha.
Elan çıtına bakacaksın 36.
Pardon reis.
Baba, baba totemlere bak, iptal ediyor. <laughs> Pumpkin'i de kır aynen. <laughs> Açıyorum. Elit'le başlayalım.
Haydi bakayım.
Ulan Elit'ten Vitality Neck geldi lan.
Lan buna 1.5 GB veren
Vitality Neck para ediyor mu?
Abi onu parçalıyorsun, içinden çıkanı kullanıyorsun.
Hayır.
O zaman Royal'den de kırıyorum.
Kimi izliyor?
Hızlı kıracağım Royal.
Bir Bravers gelsin artık yani.
Bu ne lan? Head Splitter ne oğlum? Böyle bir silah mı var?
Evet.
Ha.
Şeye atarsın ya.
Kapat kapat devam et.
Lucky'ye atarsın. Atma onu, Lucky'ye atarsın.
Lucky'ye atarsın. Ha. 5000 kişiden bir kişiye düşen.
Dur İlker totemini yapayım. Bir de Zeynep totemini yapayım.
Hadi.
<laughs>
Bir de en son kim kırdı? Striker 10 totemini yapayım. <laughs>
Kere dönmedi. Bir kere dönmedi.
3 dönmedi mi? 1.
Hayır yok yok, o şeyin başında 3 defa döneceksin. Kapat orayı abi. Tavaf eder gibi dön bir de.
Bir de Nova at abi. 3 kulhu belhem olay bitiyor.
Tamam abi yeter. Kır.
Peki.
Bu mu yani?
Yalan oldu zaten.
Bak, tam O'ya tıklayınca drop atıyormuş.
Hadi alacağız
Umarı dine bağlarsan olacağı mıymış? Demek ki hiçbir şey yapmayacaksın. Rakı içmen lazım abi başında.
Tak.
Evet.
Eternal Lux. Yok abi.
Tak diye vur.
Oo.
Bir anklet yakışmaz mı?
Kanka, abi şey defans yakışır ya.
Hadi inşallah.
Defans, defans.
Ankletten ziyade defans düşsün.
Defans defans çıksın, 5 tane anklet alırsın. Düştü düştü bir defans. Hadi Orb of Defense. Yayın bende geç geldiği için geç görüyorum.
Tam böyle M'nin bitişine basacağım. Neyse. Bunu upgrade ederim.
Oo temiz.
Artı 7 5 ya. Artı 7'leri çok ucuz ya.
Yok var ucuz mu ya?
Çoğu hepsi ucuz.
Ya.
Barutar farmı bile bitmiş.
Evet.
Kaç tane yapmış?
Ay maşallah. Sakladım bunları bu kadar kasada mı?
CFF'lere de girilmiş.
Kanka biraz biraz bekleterek yapacağım.
Lan çok bekletmez.
Hadi.
Güm.
Elit elit bunlar. Bunları bekletsen ne olacak?
İyi başladı aynen.
Elit çöp atacak kanka.
Yok yok. Totem var da kanka. Diğer çarı da kıracağım bu arada. Altta emotion da yazabilir.
Bak.
Bu arada Edip her kırmasında sağlam unique alıyor ya yeni tane. Ve bir de gidiyor 7'ye basıyor utanmadan.
Hadi hadi bas.
Vardır bir
Bas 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 bas.
Yer var mı bu kadar şeyde ya?
bildiği abi izleyek belki bir şey öğreniriz.
Inventörde yer var mı?
Atar çöpe ya.
Bana geçen Orb of Courage düştü. STR veren. Satamıyorum. Namus lekesi gibi yapıştı.
Ne o?
Orb of Courage.
Abi sat. Ne varsa satın banka. Ne varsa.
Koyuyorum satlığa da yok.
Satamıyorum diye. <laughs> Sat ya lan var.
Ucuza satın abi. Ne varsa satın. Staff'ı mıtafı takıları mıtafı satın.
Satamıyorum. Sat.
Niye?
Sat sat sat. <laughs>
Sat. Full satın.
Niye satıyor?
Orb of Courage.
Oğlum goldları bu kadar yavaş kırıyor. Celestial'ı nasıl kıracak bu adam?
Vallahi biz sabaha kadar buradayız.
O bence kafa hareketlerine bakıyor şeylerin ya. NPC'lerin.
Kanka nefesler tutuldu biliyor musun şu an?
Hadi bakalım. Kanka perde yok değil mi sende Timur?
Geldim be.
Timur perde var mı sende yeşil?
Var.
Ha. Şey gözüküyor kanka. Işık.
Işık mı?
Böyle yarım yamalak gözüküyor o arkadaki şey var ya.
Ha şu arkadaki ışık ya, onu koyacak yer bulamadım ya.
Evet.
Şöyle yaparsam gözükmez.
Yayını açamadım biliyor musun?
Ne yapamadın?
Ona nasıl dikkat ettin orada ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Kanka adamın yanında gözüküyor direkt orada.
Aha.
Oo 5
King's Ornate Hammer.
Beşem aldı.
Kaldır ya bu.
Nasıl bir şey?
<laughs>
Ne demek 5 ulan?
Şimdi rapier alacak o yani.
Emotion'da da bir şey çıkmadı.
Bıktık arkadaş bıktık.
Bu da gol değil.
Geçmedi.
Açık yayın zaten. Gelsin.
Açtım açtım.
Barış o şey ne zaman krallık?
Kanka bu şu an olmaz.
Neredesin sen be?
Yani saklandım kanka.
Lan var ya.
Adam nereye gitmiş ya? Protean Kingdom'a gitmiş.
Lucky'ye kullanırsın.
Yok be ya, kırıyorum ben.
Lucky'ye kullanırsın.
<laughs> Allah cezanı verecek kutu gibi.
Lucky'ye
Lucky'ye kullanırsın.
Allah cezanı verecek kutu gibi.
Oha.
Sat. Sat. Oha. Maşallah.
Ay dur.
7 int geldi.
Sat. Abicim kırsana. Oo.
Sen de ben.
Oo, çift kırdı o.
Aa,
Nasıl çift kırdım lan?
Sat. Ben de anlamadım. Bug oldu.
Kutusu gitti.
Oluyor o ya.
Oo, Spark
Baba.
Artı 9 iş yapar.
Müthiş.
Kanka. Aldık ya abi King Somata işte.
Yok, İlker aldı bir tek.
Geliyor.
En iyi drop İlker'de.
Evet, şu ana kadar evet.
Kanka o İlker.
Taş var ya.
Ha taş. Para etmiyor taş ya.
Sat bak. 20-30
Oo.
Oo, Lucky'ye satırsın abi.
Kanka o taşı alırlar mı ya? Kaça alırlar?
20-30 ama o şey taş.
Tamam işte. Tamam.
Fiyatını biliyorum yani şu an şişme.
Bu da gol değil.
Tamam,
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Kanka sen parayı vurdun bugün ya.
Çaramadık.
He ya.